Aklı kullanmaktan çok bahsettik. Din bilim ilişkisinden çok bahsettik hocam. İşte Emre Hoca dedi ya, bazı vesveseler yüzünden insanlar dinden uzaklaşabiliyor. Bazı bilimsel veriler yüzünden de aslında insanlar dinden uzaklaşabiliyorlar. Çünkü İslam'da bu verileri doğrulayan bir şey olmadığını ya da İslam'ın bu bilimsel verilere aykırı olduğunu düşünüyorlar maalesef, içeriği bilmedikleri için. Bu çok önemli bir konu hocam. Sizin de bu konu üzerine çok çalışmanız var. Hatta bir de kitabınız var. Evrim teorisiyle İslam çelişir mi?
Evet. Şimdi akademik çalışmalarımın yarısından fazlasını bilim-din ilişkisi üzerine yaptım. Yani Big Bang teorisi, kuantum teorisi, evrim teorisi, izafiyet teorisi, entropi, daha birçok konuyu çalıştım bilim-din ilişkisinde.
Evet.
Yurt dışındaki üniversitelerde bulunduğum çalışmalarımda da bilim-din ilişkisini özellikle çalıştım. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bilim-din ilişkisinde hiçbir konu evrim teorisi kadar özel yere sahip değil.
Evet.
Hiçbir konudaki çıkan gürültü bu konu kadar olmamıştır. Bu yüzden özellikle İslam açısından evrim teorisinin bir sorun teşkil edip etmediğini ortaya çıkartmak bilim-din ilişkisinde en önemli konu olarak karşıma çıktı. Bu yüzden onu doktora konusu olarak çalıştım. Yurt dışındayken özellikle evrim teorisi üzerinde bu yüzden çalıştım. Harvard Üniversitesi'ndeyken çalışmam benim direkt evrim teorisiyle ilişkilisiydi. Şunu söyleyeyim, kısaca cevap, evrim teorisi İslam'la çelişmez.
Evet.
Ama bir şeyin çelişmesi ne demek, ona da dikkat etmemiz lazım. İslam'la çelişmez demek İslam evrim teorisine inanın diyor anlamına gelmez. Mesela desek ki güneşin birisi dese ki bir fizikçi güneşin kütlesi aydan büyük, öbür fizikçi ayın kütlesi güneşten büyük dese iki fizikçiden biri hatalıdır. Ama ikisinin dediği de Kur'an'la çelişmez. Niye? Çünkü Kur'an'da güneşin, ayın bahsi vardır. Onlar hesap ile yaratıldıkları geçer. Fakat hiçbir yerde güneşin kütlesi veya ayın kütlesi diye bir başlık yoktur.
Evet.
Bu yüzden bununla ilgili bir ifade olmadığı için iki fizikçinin birinin yanlış olsa da Kur'an'la çelişmezler. Şimdi bunu özellikle belirtiyorum. Niye? Ben çelişmez dediğim zaman İslam'la, İslam'ın neresinde evrim teorisi anlatıyorlar diyor. Yani ben anlatılıyor demiyorum ki, çelişmiyor diyorum. Şimdi Kur'an'da Allah'ın yarattığı geçiyor insanları. Ham madde olarak çamura da dikkat çekiliyor. Daha birçok şeye dikkat çekiliyor. Fakat Kur'an'ın hiçbir yerinde Allah'ın insanı, diğer canlı türlerini nasıl ortaya çıkarttığı geçmiyor. Yani yaratıldı de ayrı bir şey. Ya şöyle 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 aşamalar oldu veya hiçbir aşama olmadan pat diye yaratıldı denmesi ayrı bir şey.
Evet.
Kur'an'da yaratılmanın nasıl olduğu geçmediği için pekala bir Müslüman Allah'ın evrim teorisi aracılığıyla insanları yarattığını düşünebilir. Burada anahtar kelime süreç. Bakın Kur'an'da birçok yerde Allah sürecin sahibi olduğu için süreç sonunda olan şeyler için Allah kendi yaptığını beyan. Mesela Allah size sütü içirdik diye geçer.
Şimdi Allah sütü içirdi, peki bu şu anlama mı geliyor? Yani Allah bir yerine gelip bardakla süt içiriyor anlamına mı geliyor? İneği de görüyoruz. İşte bir inek de kendi anne babasından doğuyor. Sonra inek otlanıyor, süt oluyor. Sütü hatta birileri sağıyor, biri bardağa koyuyor, önümüze geçiyor. Yani önümüze gelirken bir sürü süreç var biz sütü içerken.
Evet.
Sonra elimizi kullanarak sütü içiyoruz ama eli de veren Allah, diğerlerini de yaratan Allah. Sonuçta bütün o sürecin de sahibi Allah olduğu için, ineğin sahibi olduğu gibi Allah'ın sütü içirdim demesinde hiçbir şey yok. Bir de yine şunu düşünelim. Kur'an'da Allah ilk insanları yarattım, İlk deveyi yarattım, ilk karıncayı yarattım mı diyor?
Hı.
Bütün canlı türlerini yarattığını mı söylüyor? Allah bütün canlı türlerini yarattığını söylüyor. Mesela hepimize diyor ki Allah sizi yarattı. Bakın hepimize yönelik sizi yarattı.
Hı hı.
Ve çamurdan yaratma ifadesinde de insanların hepsinin çamurdan yaratıldığı, topraktan, sudan yaratıldığı geçiyor. Peki insanların anne babası var.
Hı hı.
Annesinin karnında bir süre insanlar kalıyor. Ondan sonra bir çocukluk evresi, bebeklik evresi geçiriyorlar. Ha sonuçta biz de süreçte ortaya çıktık. Kendimizi Allah'ın yarattığı bir kul olarak görüyoruz. Ama önümüzde bir süreç var. Ha o zaman bu şu demek. Demek ki bir süreçle yaratmayı bizim kendimizle ilgili söz konusu olunca, etrafımızdaki kedi köpekle ilgili olunca Allah'ın yaratmasıyla süreci demek ki uzlaştırabiliyoruz.
Hı hı.
Bir sorun çekmiyoruz.
Evet.
Peki o zaman neden biz ilk canlı türü, ilk köpek türleri, ilk inek türleri, ilk karınca türleri ortaya çıkınca mutlaka bunun süreçsiz olması gerektiğini, adeta bir uzaydan ışınlama gibi bir şey, mekanizma olması gerektiğini nereden çıkartıyoruz? Hangi Kur'an ayetinden çıkartıyoruz? Nereden çıkıyor bu ifade? Yani buna işaret eden tek bir ifade yok.
Hı hı.
Kur'an boyunca süreçle yaratılan hususlar hep Allah'ın yaratması olarak takdim edilir. Nedeni de çok basittir. Çünkü Allah sadece başta yaratıp da bırakan bir Allah değil. Allah sürecin Allah'ıdır. Yani Allah bütün sürecin içinde vardır. Allah sadece ilk insan türünü, ilk köpek türlerini yaratıp bırakmamıştır. Daha sonraki insanların ve köpeklerin de yaratıcısıdır. Süreçle yaratmayı anlaşıldığında bir sorun olmadı. Bence insanlar evrim teorisiyle yaratılmayı anlamakta da sorun çekmeyeceklerdir. Bununla ilgili benim iki tane kitabım var. Birisi doktora tezinden doğrudan yazdım.
Hı hı.
Evrim Teorisi, Felsefe, Tanrı kitabım. Orada daha detaylı biyoloji felsefesiyle ilgili tartışmaları, Darwin aslında ne dediğini daha detaylı inceleyerek geldiğim kitabım.
Evet.
Diğer kitabımda Bir Müslüman Evrimci Olabilir mi kitabım. Orada özellikle Kur'an'daki teker teker ayetleri alıp itiraz olarak birinin sunabileceği evrim teorisine karşı neden onların evrim teorisine çelişkili olmadığını teker teker anlatıyorum. canertaslaman.com'dan bu kitaplarıma ulaşabilirler. Sadece bir çamurdan yaratılma meselesiyle ilgili bir şeyler diyeyim. Bir de belki Adem'le ilgili kısaca bir şeyler diyeyim.
Çok güzel olur hocam. Böylece daha iyi anlaşılmış olur.
Ondan sonra çünkü en çok soru gelen şeyler bunlar.
Evet.
Yani çamurdan yaratmayı, onu demin dediğim hususa dikkat edin. Yani ilk insan türüyle sınırlı değil Kur'an'da. Tüm insanlığa yönelik çamurdan yaratılma, topraktan, sudan yaratılma ifadeleri var.
Hı hı.
O zaman biz hepimizinle ilgili nasıl çamurdan yaratıldığımızı görmek durumundayız. Bunun da açıklaması bana göre çok basit. Yediğimiz gıdalar ya bitkisel ya hayvansal. Etini yediğimiz gıda olarak aldığımız hayvanlar sonuçta bitkilere dayanıyorlar. O bitkilerse toprağın değişime uğraması. Yani bitki ne yapıyor? Toprakla suyu alıyor. Bedeninde değişime uğratıyor güneş enerjisiyle de. Ondan sonra bitki oluyor. Hayvanlar da o bitki yiyor. Bitkiyi vücutlarında yiyip değişime uğratıyorlar. Kendi bedenleri oluyor. Biz de bitki ve hayvanları yiyip vücudumuza değişime uğratıyoruz. Ben dediğimiz bedenimiz oluyor. Ama sonuçta aslına baksak en başta topraktan ve suyun değişime uğramasıyla bitki olmayla bitkiden hayvana geçişle oluyor bu. Yani aslında biz her saniye çamurdan yaratılıyoruz. Bakın bir saniyede 5 milyona yakın hücremiz oluşuyor vücudumuzda her birimizin. 5 milyon hücre ölüyor. 5 milyon kadar hücre oluşuyor vücudumuzda.
Bir saniyede.
Evet, her saniye. Peki nereden geliyor bu 5 milyon hücremiz? Uzaydan mı ışınlanıyor? Hayır. Allah işte onları bir süreçle yaratıyor. Bunlar en temelinde çamura yaratılıyor. Toprak ve su değişime uğraya uğraya vücudumuzda oluyor. Biz aslında her saniye çamurdan yaratılıyoruz. Bakın şu anda konuşuyoruz ya, pat hop 5 milyon hücremiz oluştu. Nereden geldi? Çamurdan geldi. Yani çamurdan yaratılma, bu yüzden Kur'an'da bütün insanlara mahsus bir ifade olarak sizi çamurdan yarattı gibi ifadelerle verilir. Bu yüzden çelişik değildir. Adem'le ilgili ifadeyle de geldiğimizde Adem'in de pat diye yaratıldığı Kur'an'da geçmiyor.
Hı hı.
Buradaki bence olabilecek bir açıklama şu, modern bilimin açıklamasıyla uzlaşan bir açıklama. 300 bin yıl önce kadar Homo sapiens sapiens, yani dış görüntüsüyle insana benzeyen tür ortaya çıkıyor. Bunun bir yerinde, şu anda tam zamanı da bilinmiyor, belli bir seviyede konuşma başlıyor. Konuşmanın da Homo sapiens belli bir seviyede konuşma var. Bu belli seviyede konuşma da şu açıdan önemli. Hem veriler açısından incelediğimizde insanın belli kültür oluşturabilmesi için o konuşma seviyesi lazım.
Hı hı.
Aynı zamanda Kur'an'da Adem'in neden böyle özel bir durumda yaratıldığını melekler bile anlamadığında Allah özellikle Adem'in dil konuşma yeteneğine dikkat çekiyor. Ayırt edici özellik olarak dikkat çekiyor. Şimdi Homo sapiens sapiens'i belli bir noktasında konuşma var. Bu belli noktada konuşma olmasıyla Adem'e bu Homo sapiens sapiens'in içinde bir noktada sorumluluk yükleniyor. Değil mi?
İlk insan olarak.
Yaptığı eylemlerden sorumluluk oluyor. Zaten yaptığı eylemlerden sorumlu olmak da ancak belli seviyede dil konuşmayla olabilir.
Hı hı.
İşte insanın halifelik vazifesi dediğimiz vazifesi orada başlıyor. Bakın insanın halife atanmasından bahsediyor Kur'an'da.
Hı hı.
Yani insan yani orada da halife olarak yaratılması geçmiyor. Yani insanın yaratılması bir yerde önce, halifelik aşaması sonra biliriz.
Atanması.
Belki beşer, insan diyor da ayrı kelimeler var.
Evet.
Onların analizine girmek istemiyorum. Uzayacak diye laf.
Hı hı.
Ama şunu söyleyebilirim. Yani dış görüntüsüyle Homo sapiens sapiens'in belli bir noktasında ben Adem'in başladığı kanaatindeyim.
Hı hı.
Ha, burada da Adem'in Tabii ki Homo sapiens sapiens içinde evrimleşen belli bir noktada sorumlu olan Adem oluyor. Homo sapiens sapiens'in diğer evrimleşen Adem'in kardeşleri, diğerleri de Adem'in mesajını bir kısmı kabul edince onlardan insanlık türü geliyor.
Hı hı. Ümmet oluyor. Evet.
Ha, bu bir yerde aslında neden, nasıl olur da Adem'in çocukları birbiriyle evlendi diye de bazen sorular geliyor.
Evet.
Ensest ilişkiyle mi insanlar türedi diye bir soru geliyor. Aslında bu modelle biz şunu görüyoruz.
Hayır değil.
Nasıl ensest ilişki olmadan Adem'den sonra nesillerin olduğunu da görüyoruz. Yani Adem'in aslında muhatapları, anlattığı muhatapları kendi çocuklarından önce aslında kardeşi olanlar, aynı türden kardeş olan, onlardan anlatılanlarla, anlattıklarını benimseyenlerle ondan sonra çoğalma oluyor. Tabii bunun bütün bu detayları Kur'an'da geçmiyor ama ben yani modern bir evrim teorisi anlatımıyla, yani Kur'an'daki Adem anlatılsın, nasıl uzlaştığını göstermeye çalışıyorum.
Evet.
Kur'an'daki Adem'i seçtik ifadesinin de bununla uyumlu olduğunu düşünüyorum.
Değil mi?
Yani Kur'an'da tabii Kur'an'da Nuh'un mesela seçildiği geçiyor, İbrahim'in seçildiği geçiyor.
Birileri olmalı ki biri seçilmeli.
Şimdi Nuh nasıl seçildi, İbrahim nasıl seçildi desek insanlara şunu diyeceklerdir. Yani Nuh'un döneminde birçok insan var. Onların içinde seçkin ahlakıyla Allah Nuh'u seçiyor. Değil mi? İstafa ifadesi. Onunla ilgili. Veya İbrahim. O dönemde de birçok insan var kavminde.
Evet.
Ama belli özelliklerine dolayı Allah İbrahim seçiyor. Peki aynı ifadeyi Allah Adem için kullandı. Adem kimlerin arasından seçildi? Ha, demin dediğimizi düşünürsek orada Homo sapiens sapiens'in türleri var. Adem'in yanında da işte aynı türden olanlar var. Ha, böyle düşündüğümüzde Adem'in o seçilmesine atıf yapan Kur'an ayeti de bence yerine geliyor. Ensest olayı çözülüyor.
Evet.
Evrimle tamamen uyumlu oluyor. Ben bu yüzden yani aslında günümüzdeki modern evrim teorisiyle çok uyumlu bir şekilde Adem olayının da anlaşılabileceğini düşünüyorum. Çamurdan yaratılma bana göre zaten çok açık. Yani insanın ham maddesini dikkat çeken bir ifade.
Evet, orada tartışmalı bir konu yok.
Kısacası bu iki tane husus zaten çamurdan yaratılmayla Adem meselesi en önemli mesele.
Adem meselesi.
Bazı başka daha hususlar var. Çok uzar konu program, evrim programına dönmesin diye onlara girmiyorum ama en temel meseleler bunlar.
Mehmet Hocam'ın
Süreçle yaratılmayı kavram olarak anlayan evrimle İslam arasında bir sorun olmadığını görecektir.
çok önemli. Evet. Evet.
Şurada bir iki ben ekleme yapayım, sonra Mehmet Hocam ayetlerden anladığım kadarıyla örnek verecek.
Buyurun hocam.
Şimdi bir kere insanların bu iki seçenek arasında kalmaya zorlanması başlı başına bir problem zaten. Yani ya yaratılış ya evrim şeklinde. Yani sanki yaratılışa inanırsan evrimi reddetmek zorundasın. Evrime inanıyorsan da yaratılışı yok saymak zorundasın gibi iki seçenek. Halbuki insanlar pekala alternatif seçenekleri de benimseyebilirler. Nedir mesela? Eğer ki evrimin ortaya koyduğu deliller ikna edici ise, makulse, İnsan pekala Allah tarafından canlının yaratılmasının evrimsel bir süreçte gerçekleşmiş olabileceğine de inanabilir. Bu onun Müslüman olmasıyla, Allah'a inanmasıyla, Kur'an'a iman etmesiyle alakalı bir konu değil. Aslında evrimin doğruluğu veya yanlışlığı Allah'ın varlığı veya dinin varlığından, bunun doğruluğundan bağımsız bir konu. Ama siz buraya hapsettiğiniz zaman insanlar mutlaka bir cephe almak ihtiyacı hissediyorlar. O zaman demek ki ben eğer ki Müslümansam yaratılışı savunmalıyım. Dolayısıyla kategorik olarak evrime karşı çıkmalıyım. Diğeri de ben bilime ilgiliysem, meraklıysam, evrimde inceliyorsam, işte evrimsel biyoloji bana tatmin edici bir takım cevaplar veriyorsa, demek ki ben bundan sonra Allah ve dine inanamam. Dolayısıyla yaratılışı inkar etmeliyim gibi aslında hiç olmayan suni bir takım gündemlerle insanlar meşgul ediliyorlar.
Evet.
Yani bence çok yanlış bir zeminde tartışılıyor mesele. Aklı selim bir şekilde yaklaşılmıyor olaya. Çok tarafkir bir şekilde meseleler tartışılıyor. Sonra aslında İslam düşüncesine, İslam felsefesine çok aykırı bir teoride olmadığını görüyoruz. Yani Darwin'den yüzlerce yıl önce aslında İslam düşünürlerin bir kısmı benzer teorileri ortaya atmışlar, benzer düşüncelere sahip olmuşlar.
Hı hı.
Mesela Nazzam, Cahız, Biruni, İbn Tufeyl, El-Maksidi, Zencani, Kınalızade Ali Efendi gibi mesela birçok aslında İslam aliminin böyle evrim benzeri kuramlar ortaya koyduklarını görüyoruz. Yani ve bu insanların aynı zamanda Allah'a ve dine inandıklarını, Müslüman olduklarını da görebiliyoruz. Hani bu açıdan düşündüğümüzde meselenin doğru bir zeminde tartışılması, ayetlerin bir tarafı haklı çıkarmak üzere çarpıtılmaması, Allah yaratılıştan bahsediyor ama bunun nasıl gerçekleştiğini detaylarını vermiyorsa ve Ankebut suresi 20. ayetinde yeryüzüne dağılın ve yaratılışı nasıl başladığına bir bakın diyerek bunu anlamayı, öğrenmeyi, idrak etmeyi, kavramayı insana bırakıyorsa, insanın biraz daha sakin bir şekilde meseleye yaklaşması, düşünmesi, ikna edici taraflarını alması, ikna etmeyen tarafları varsa onların da kabul edilemez olduğunu söylemesi ve ona göre olaya yaklaşması lazım. Yani bu Allah'a veya dine iman etmekten bağımsız bir konu.
Bağımsız bir.
Yani evrim %100 mutlak bir yasa gibi haklı çıksa biz ne yapacağız? İslam'dan vaz mı geçeceğiz ya da Allah'a inanmaktan vaz mı geçeceğiz? Artık yaratılış yokmuş, her şey kendinde olmuş mu diyeceğiz? Evrim böyle bir iddiası yok zaten. Yani ben Allah'ın yokluğunu ispat
Evet.
Emre Hocam burada çok önemli bir şeye dikkat çektin de işte Emre Hocam'ın doğru olarak söylediği şeyi bazıları yanlış olarak sunuyorlar.
etmeye çalışıyorum gibi iddiası yok yani.
Yani İslam'a göre evrim teorisini reddetmen gerekir diyorlar. Ondan sonra ateistlerin bir kısmı da tabii ki mal bulmuş mağribi gibi buradan saldırıyor. Diyor ki evrim teorisinin doğrudur, demek ki İslam yanlıştır. Yani birçok kimseyi öyle bir noktaya bazı Müslümanlar getiriyor ki evrim teorisinin ne kadar doğru olma ihtimali varsa Allah'ın yokluğu aynı ihtimaldir gibi bir yere götürüyorlar insanları.
Evet.
Evet. Bu ise ateistlerin tam istediği şey üstüne atladı. Yani Allah'ın varlığının delilleri olarak ortaya koyduğumuz şeylere, hassas ayarlara, kozmolojik delile, evrenin keşfedilebilmesine, canlıların vücudunda ortaya çıkan özellikleri, bilince, ahlaka, akla, daha birçok özellikten hareket ettiğimiz deliller hiçbir cevap veremeyen ateistler, bu sefer evrim teorisinin doğru olduğunu gösterilmesi ateizmi tasdik eder gibi bir noktaya milleti çekip oradan ateizmi temellendirmeye çalışıyorlar. Yani Müslümanların hatalı bir stratejisi burada aslında ateizmin önemli mesafe kat etmesine yol açıyor. Ve bu
Tabii ki
Evet, buyurun Mehmet.
çok çok önemli.
o ellerindeki malzemeyi alıyorsun burada hocam.
Çok ve İslam alemi çapında şu anda İslam adına yapılan en önemli 2-3 hatayı say deseler ben ilk 2-3 hatadan birinin bu olduğunu söyleyebilirim. Yani
Yani
Ben de
İslam adına evrim teorisi.
birisi mesela bir Müslümana işte bak evrimin böyle böyle delilleri var. Dolayısıyla Allah yoktur, yaratılış yoktur, evrim vardır dediğinde yani bir Müslüman da pekala şu cevap verebilir. Yani bu evrim dediğin şeyi Allah'ın yapmadığına dair delilin nedir? Yani sen bu evrimin Allah'ın yokluğunu ispatlığına dair bir delil sunabiliyor musun? Yani evrim böyle bir derdi yok zaten. Evrimsel biyoloji canlı oluşum sürecini anlatmaya, anlamaya ve açıklamaya çalışıyor kendi içinde.
Kur'an'da bir de öyle ifade de var ki mesela Zekeriya'ya şey diyor ya Allah, yani seni hiçken yarattı.
Hiçlikten yaratan.
Ya Zekeriya'ya Allah hiçken yaratıldığı söyleniyor Kur'an'da. Mesela şöyle düşünen diyen bir Müslüman gördük mü biz hiçbir tarih boyunca? Bir müfessir, bir fıkıhçı. Zekeriya'nın annesi babası da yoktu, hiçbir şey yoktu. Zekeriya uzaydan ışınlanarak geldi. Hayır, Zekeriya'nın hiçten yaratıldığı ifadesi ki Adem'le ilgili böyle bir ifade olsa biz evrim teorisi İslam'la çelişmesi kimseye anlatamaz.
Evet.
Kur'an'da böyle bir ifade olmasına rağmen anlaşılan şu: Zekeriya diye biri yoktu.
Olmamasına rağmen.
Allah onu yarattı. Zekeriya'nın annesi babası etti canım. Onlar aracılığıyla Allah onu yarattı diyeceklerdir birçok kimse. Yani aslında Zekeriya'daki hiçten yaratılma ifadesine rağmen Müslümanlar onun süreçle yaratıldığını anlamakta hiçbir sorun çekmiyorlar.
Ama Hazreti Adem'de.
Kendilerinin süreçle yaratıldığını Allah'ın yaratmasıyla uyumlu görüyorlar. İlk insana geldi, aman ilk insanda olmasın diyorlar. Peki neden? Nedeni de ortada yok. Çünkü birileri öyle demiş. Yani bunu tarih boyunca olan bir şey olması da mümkün değil.
Evet.
Neden mümkün olmadığı da şu. Evrim teorisinin ortaya konulması 19. yüzyıl.
Hı hı.
Yani Darwin'in türleri kökenini yazması 1859. Lamarck'a gitsek 1800. Darwin'in dedesi de aşağı yukarı Erasmus da o dönemler civarında 1800 yılı civarında ortaya koyuyor. Yani 19. yüzyıl mahsul. Yani 19. yüzyıldan önce evrim teorisi yok ki Müslümanlar bunu reddetmeye gerek yok.
Reddet.
Tersine Farabi'ye gidip bakalım İslam düşünürlerine. O dönemin yanlış bilim anlayışı sonucunda spontaneous generation.
Ben naçizane şunu sorabilir miyim o zaman? Bu hep benim kafamı kurcalar. Bu tamamen bana özel bir soru. Yani Allah bizi bu dünyaya, burası bir sınav dünyası ve biz de burada sınava tabiiz ya hocam. Dolayısıyla bu yaratılış sürecinin sürece bir bağlılığı olması, bir süreçte yaratılmış olmamız, kişinin bunu araştırdığında, Kur'an ayetlerinin söylediği gibi bakmaz mısınız, görmez misinizin peşinden gidip araştırdığında insan aklına uygun, insanın anlayabileceği bir sürecin olması gerekliliği olabilir diyebilir miyiz? Yani bu bir soru ama bunun bir cevabı olmayabilir.
Ama yani insanın yaratılışa bağlı olması. Hani Allah elbette ki ol der hemen olur ya da ol der olur. Ne isterse Allah onu olur. Ancak bunu bir sürece bağlamış olması, bir sınav dünyası olmasının da bir gerekliliğidir diyebilir miyiz?
Tabii yani sınav nasıl bir süreçle gerçekleştirilen bir olguysa yaratılışın da bir süreç halinde olması onunla uygundur denebilir.
Denebilir.
Bir sakıncası yok. Ama ben bu yaratmayla alakalı Kur'an-ı Kerim'de mesela Allah'a nispet edilen işte halaka, yahluku, halik kelimeler var. Hepsi yaratmak. Ama enteresandır. Allah-u Teala'nın yaratmasıyla alakalı tek bir tane kelime yok.
Çok var.
Bir bu şimdi halaka kelimesi var. Bu daha çok bir şeyi bir şeyden yaratmaktır. Bunun başka bir versiyonu cealedir. Bu dönüştürmek demektir. Bunun başka bir versiyonu daha var. Bede'e. Başlamak demektir. Bede'e var bir de ayin harfiyle olan bedi'. Bedi'us semavati. Gökleri yoktan var eden.
Bir örneğe dayanmak
Bedi' örneksiz olarak bir şeyi yoktan var eden demektir. Bir de fatır kelimesi var. Bak Allahu Teala kendi yaratmasıyla alakalı. Enşe'e kelimesi var. Enşe'e kelimesi beda'a, fatara, ceale, halaka gibi bir çeşitlilik var yaratmayla alakalı. İşte belki bütün bunlar için Yasin'de Allah yaratma sıfatıyla ilgili iki şey kullanır. Bir ayette der ki ve bikülli halkın alim. Allah her yaratmayı bilir. Bunu her yarattığını bilir diye tercüme ediyorlar. Onun çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Her yaratmayı bilir. Bir sonraki ayette de diyor ki ve vel hallakul alim. El hallak diye bir kalıp var.
Hı hı.
Arapçada bu hallak, faal kalıbı bir şeyi en mütekamil bir şekilde sürekli ve her çeşidini içerecek şekilde yaratabilmek demektir. Onun için Allah'ı tek bir şekilde yaratan olarak değil, her yaratmayı bilen ve her türlü yaratabilen kudret diye kendisini öyle tanımlamasının hikmeti de bu aşamalı, tedrici ve mütekamillik içeren bir mahiyet sürdürmesi içindir. Dinimizi, İslam'ı, Kur'an'ı son bu halini alırken de Maide suresi 3. ayette kullandığı kelimeyi de çok önemsiyorum. O da işte kemale erdirmek kelimesidir. Yani dini öğretilerde de bir kemal vardır. Yaratılışta da bir kemal vardır. İşte bu hayatın sürmesinde de, sürdürülmesinde de bir kemal vardır. Tedricilik bu işin esasıdır. <laughs> Evrim kelimesine sinirlenerek Allah'ın yaratma sistemini anlamazlıktan gelmeyi doğru bulmuyorum.
Burada bir de hocam şey de aslında enteresan. Mesela işte az önce Mehmet Hoca dedi ya, yani ya Allah istese pat diye bir anda yaratamaz mı diye itiraz eden insanlar aslında Allah'ın yaratmayı nasıl yapması gerektiğini Allah'a tarif etmeye kalkanlar.
Hı hı. Evet.
Yani aslında şunu da iddia etmiş oluyorlar. Yani Allah istese de aşamalı gelişmeci bir süreçte yaratamaz demeye getiriyorlar. Sadece bu şekilde yaratabilir demeye getiriyorlar. Şimdi Allah bu konuda sınırlayan ne var? Yani Allah dilediği gibi yaratabilir. Bir de Allah'ın dilediği her şeyi yapabilecek olması, her şeyi yaratabilecek olması. Mesela burada bir masa var önümüzde. Allah dilese bu masayı altına dönüştürebilir mi gibi bir soru sorsan, Allah'ın buna muktedir olduğunda bir şüphemiz yok. Allah yapabilir ama Allah bunu niye yapmaz? Kendi yaratmış olduğu yasalarla çatışmamak için yapmaz. Yani dolayısıyla Allah'ın her şeyi yapabilecek olması ayrı bir şeydir. Neyi yapacak, neyi yapmayacak olması ayrı bir şeydir. Yani burada biz eğer ki Allah sadece bir şeye sınırlarsak, Allah sadece böyle yaratabilir. Yani pat diye yaratabilir dersek, yani bu konuda Allah sınırlama yetkisini, otoritesini neye dayanarak kendimizde buluyoruz? Allah dilediği gibi yaratabilir. Önemli olan şunu söylememiz. Allah yaratmış mıdır? Yaratmıştır. Ha, ondan sonra Allah nasıl yarattığının detaylarını eğer ki Kur'an'da açıklamıyorsa, o zaman bunun detaylarını öğrenme yeri demek ki Allah'ın evrende yarattığı ayetleridir. Allah'ın evrende yarattığı ayetleri incelersin. Bununla ilgili mesela biz evrenin aşamalı, gelişmeli oluşumu süreciyle ilgili incelemeleri evrendeki ayetler üzerinden yapmıyor muyuz?
Evet.
Gözlemleri, işte
Evet.
Onda da kimse sorun görmüyor.
uzayın genişlediğini mesela evrendeki ayetler üzerinden yapmıyor muyuz?
Evet.
Oradaki formülleri, oradaki matematiksel ölçümleri, hesapları evrendeki ayetler üzerinden yapmıyor muyuz? Bunda hiçbir sorun görmeyen insanlar, mesele canlıların aşamalı gelişmeli süreçle yaratılmasına geldiğinde bunda niye bir sorun görüyorlar ya da sanki bu Allah'ın kudretine yaraşmaz, yakışmaz gibi değerlendiriyorlar. Bakın Kur'an bir şey iddia etmiyor.
Evet.
Yani şöyle olmuştur ya da böyle olmuştur demiyor. Ama aşamalı gelişmeci bir yaratılışla ilgili belli vurguları var Kur'an'ın.
Hı hı.
Ama bu işte evrimi haklı çıkarmak, evrimi yanlışlamak, işte doğruluğunu ortaya koymakla ilgili bir kastı yok. Bunu bak siz kendiniz bakın diyor Allah. Yani Allah'ın yarattığı kabul edildikten sonra Allah nasıl dilerse pekala öyle yaratabilir. Ama nasıl yaratmış olduğu ile ilgili de bilgi edinmek istiyorsan o zaman Allah seni yönlendiriyor. Bakman gereken yer neresi? İşte dış dünya.
Evet. Yani aslında bilim yapmak.
Bilim yapmak yani.